Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse. Marmara Denizi'nden lodoslu bir günde çalışmaya devam arkadaşlar. Şöyle biraz lodosu göstereyim size. Bu hafif bir lodos yani. Bu lodosun boyu burada 10 metreyi bulduğunu gördüm ben. Şu anda yine çalışma yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir dubakaya arasına girdim bugün. İki tane kova doldurdum buradan arkadaşlar. İki kova malzeme aldım. Hatta bir panını da beraber yapacağız. Gördüğünüz şekil. İki kovada ne imalat kırığı almışız. Onu bir şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle dikkatli bakın imalat kırıklarına. Bunlar doğal altın değil arkadaşlar. İmalat kırığı. Zamanında kapalı çarşıdan bu Marmara Denizi'ne kaçan ve hatta bu bölgede temizlik de yapılmış 60'lı 70'li yıllarda. O dönemlerden kalan parçalar arkadaşlar. Yani bunlar saf değil arkadaşlar. Bunlarda alışım var. 14 ayar, 18 ayar, 22 ayar gibi. Burada 24 ayara rastlamak mümkün olmayabilir. Edinmiş olduğum tecrübelerden dayanarak sizlere söylüyorum bunu arkadaşlar. Saf altın burada pek yakalanmaz. Doğal altın bulunmaz daha doğrusu. 3 senede bir 2 gramlık parça denk geldi. 2 tane de ufak parça denk geldi. Pardon. 4 tane parça denk geldi. Bir 2 gramlık, bir de 3 tane de ufak parça denk geldi arkadaşlar. Şimdi son panını da beraber yapalım. Sizlere de bugün lodoslu bir havada bir çekim yapayım dedim. Hem lodosu göstereyim. Arkadaşlar daha önceki panlamalarımızı burada yapıyorduk biliyorsunuz. Şurada. Şöyle şey yapayım. Şu iki kaya arasında yapıyorduk daha önceki panlamamızı. Şu anda oraya otursak dalga bizi alır içine götürür. Kurtulmamız da imkansız. Hatta gençler de karşıda gençliklerini yaşıyorlar. Kibarını söyleyeyim. Şimdi panlamamızı da burada yapacağım. Panlamayı burada yapıyorum arkadaşlar. Yani su içeri kadar girdi. Daha önceki boşalttığımız yerlere kadar girdi. Gördüğünüz gibi. Daha önce çalıştığımız yerlere kadar. Oğlum sen şunu tut bakayım şöyle. Şuradan tut. Tut oğlum şunu. Şunu ben boşaltayım. Son panı da arkadaşlarla beraber yapalım.
Şöyle kapatalım. Rüzgar almasın. Sermayeyi rüzgar götürmesin. Taşı da koyalım. O lodos uçurmasın. Gel şöyle. Dur oğlum. Dur. İnce tozlar ve kurşunlar var. İnce tozlar ve kurşunlar. Toz burada bak. Bak şurada bak. Tap bunun ucunda. Biraz büyüt kamerayı. Biraz kamerayı büyüt.
Bak şöyle tozlar. Gördünüz mü? Tam tırnağımın ucunda. Arkadaşlar ya nasip dedik. Lodoslava'da geldik. Herkese bol sallar, bol madenler, bol altınlar diliyorum arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle kalın, takipte kalın. Esen kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Bay bay.